Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes bölümü heyecanla izledi ve şimdi tüm gözler 35. bölümde. Yine ortalık karışıyor. Alya ve Cihan aşkında huzur yok arkadaşlar. Her bölüm bir şey ortaya çıkıyor. Tabii ben de bu zaman içerisinde sizlere yeni set görüntülerini, yeni bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda sizler için yeni bölümden spoiler bilgiler ve yeni fotoğraflar ekleyeceğim. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.